Ağzına bir vurarsam görersin. Git buradan. Ha ha ha.
Evleneceğim diyordun da vay aslanım vay. Bu sene de bekar kaldın mı da dayanamıyorum. Aha beni koyup ellere kaçtın, ona yanıyorum.
Kapatın lan şu Noel Baba şarkısını. Bizde Noel Baba yok, Müslüm Baba var. O da bacadan eve değil, damardan kalbe giriyor.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
Saçın renkten renge, sen de rolden role giriyorsun. Bir oyunculuk plaketi almalısın.
Hayatın kanununu yazabilseydim seni.
Hadi aç.
Ramazan bunu nasıl açacağım?
Önce çalkala. Ne yapıyorsun be?
Çalkala dedin ya oğlum.
Şişeyi ulan şişeyi.
Ha evet.
Öldüm sanki cennet.
Ne oluyor Şaban Bey?
Ne?
Ne?
Evet mi?
Ciddi olalım lütfen.
Tepeden tırnağa güzelim, sen beni geçemezsin.
Hocam ağzımızda suyu dolandırıp yutmadan çıkarsak oruç bozuluyor mu? Bozulmaz. Peki ağza suyu aldık. Hafiften dolandırıyoruz. İnceden bademciye dokunuyor derken hop bir damla yapıştı bademciye. Nefesle birlikte lıp lıp bir içeri bir geri. Tam o anda cehennemi düşün. Ha olmuyor yani. Peki suyu ağza aldık. Lıkır lıkır iç, it ol it.
Boyun posum yerinde, sen beni ezemezsin.
Şarj, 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 J, Z, J, şarj, J, J, şarj cihazı, şarj cihazı. Ya bunun normali şarj cihazı.
Seni benden başkası kesmez asla.
3, 2, 1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi.
Gider mi insan çok seviyorken? Şimdi dur demem nasıl olsa bir gün anlar.
Bigi yalan olur birikimin, göremez işini 1-2 bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be birikimi.
Beni anlarsın. Yalanlarla bırak.
Sana beyin alacağım. Abela kıvrımlı.
Desem darılır mısın? İki dili bir araya gelmemeliydik.
Hey Rafia, şu traktörün anahtarını ver de bir kiki challenge yapalım.
Ne challenge?
İsmini boş ver, sen traktörü yavaşça sür, ben yanında dans edeceğim.
Lan yürü git, avradına direğin üstünde break dans yaptırdım.
Kiki, do you love me? Are you riding?
Lan sus tilkisin.
Belki de bu kadar sevmemeliydik.
Bırak döküleceği varsa dökülsün parmak uçlarıma.
İyi kötü atıyordu vücuda yetiyordu kalp işi bil.
Gözyaşım ağladıkça sen umutlar dökülür omuzlarıma.
Nasıl nasıl bakarım o yanında, takıp takıp duruyorum kafaya.
Alacağı varsa Rabbim alsın canımı.
Bakıp bakıp soluyorum burundan, yakıp yakıp dururum bu duruma sebebine.
Kimin öyküsü bu? Benim öyküm birazcık yara.
Ülke nasıl kurulur ben sana söyleyeyim. Bak Çanakkale'ye görürsün.
Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir.
Parola şey...
Parola şey değil. İki.
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç.
Hah buldum. Başak.
Bulamadın Şafak.
Sen gülme, asla bir daha gülme çünkü oluyoruz yani.
Lucy.